Konya Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle gerçekleştirilen ve Uluslararası Hukukçular Birliği tarafından düzenlenen İslam Dünyası Hukuk Kurultayı'nın sonuç bildirgesi açıklandı.
Hukukun üstünlüğü amacına yönelik olarak insan hakları ve uluslararası hukukun işlevselliğinin sağlanması. Kudüs şehri ve Filistin topraklarındaki kültürel varlıkların hukuki olarak korunması. Uluslararası insani hukuk ihlallerinin bağımsız olarak izlenmesi.
Kurultayın sonuç bildirgesini Uluslararası Hukukçular Birliği Genel Sekreter Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Refik Korkusuz okudu.
Adalet kavramıyla insan hakları ve uluslararası insan hakları sözleşmeleri arasındaki ilişkinin tüm dünyada işlevsel hale gelmesi. Arakan'da Rohingya'nın maruz kaldığı soykırımı ve zorunlu göçü durdurarak şartlarını iyileştirmek. İnsan hakları ihlallerinin faillerinin tüm dünyada kovuşturmaya tabi tutulması ve cezalandırılması.
40 ülkeden 250 hukukçunun katıldığı kurultayda sosyal adaletin tüm dünyada uygulanması gerektiği vurgulandı.
Dünyanın tüm ülkelerinde anayasa mahkemelerinin uygulamalarının adalet kavramıyla uyumlu haline gelmesi. Birleşmiş Milletler başta olmak üzere uluslararası mekanizmalara çağrıda bulunmak ve çatışmaların devam ettiği ülkelerde kuvvet kullanımının sona erdirilmesi için çağrıda bulunmak.